Dürün kalbimi gidiyor gönlümün efendisi.
Ebru Gündeş'in eşi Reza Zarrab'ın Amerika'da Miami'de tutuklanmasının yankıları devam ediyor.
Durdurun, onsuz olamam artık.
Reza Zarrab Amerika'ya girişi sırasında yanında eşi Ebru Gündeş ve çocuğu varken gözaltına alınmıştı. Önceki günde çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanmıştı. Mahkeme Reza Zarrab'ın kefalet başvurusunu reddetti.
Ağlamayacağım, ağlamayacağım. İstediğim bu, bunu yapmayacağım.
Savcılık hazırladığı iddianamede Reza Zarrab'ın banka sahtekarlığı ve kara para aklama suçlamaları ile ilişkili tüm mal varlığına el konulmasını istedi.
Şimdilik araftayım, firardayım, hastayım hatta. Kim bilir kaç bahar sonra iyileşirim.
Bu arada Reza Zarrab'ın gözaltındaki ilk karesi de ortaya çıktı. Zarrab cezaevinde olduğu sürece de bu hücrede kalacak.
Haftayım, 10 günüm, son günüm hatta. Belki ölmek için bile yardımın gerek.
Reza Zarrab'ın tutuklandığı an yanında olan eşi Ebru Gündeş, kızları Alara'nın yaşananlardan etkilenmemesi için dün Miami'den Türkiye'ye döndü. Havalimanında gazetecilere görüntü vermek istemeyen Ebru Gündeş, yetkililerden yardım isteyerek farklı bir çıkışı kullandı.
Kara yazım, alnımda yazım, dinmiyor sızım.
Ebru Gündeş'in Kanlıca'daki yalısının önünde hareketli dakikalar yaşandı. Ünlü sanatçının içinde bulunduğu otomobilin görüntülenmemesi için alınan güvenlik önlemleri dikkat çekti.
Hala korkuyorum gök gürültüsünden. Bakın savaş çıktı sanıyorum.